Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlere e, Adobe Photoshop C S dörtte nasıl e, yazıları bulanıklaştırmaya ekleyebileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. İlk öncelikle başlayalım. Buradan filtre diyelim arkadaşlar. Bulanıklaştırma bunda çok fazla bir şey olmaz. O yüzden onu seçmenizi önermem. Buradan ikincisinde e, fiyakalı bulanıklık varmış. Buna bakalım. Bunu ilk defa denerim. O yüzden çok fazla bir şey yapmayacağım. Normal bulanıklaştırmalarımıza bakın. Biz Gaussian bulanıklığı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Yaptığınız zaman şu şekilde bulanıklaştırır, bulanıklaştırır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İkincisine geçelim. Burada filtre bulanıklaştırır, hareket bulanıklığı. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde hareket ediyormuş gibi bir bulanıklaştırır arkadaşlar. Üçüncüye geçelim. Filtre, bulanıklaştırır, hareket bulanıklığı arkadaşlar. Ee, bir dakika, bunu yapmıştık zaten. Hareket bulanıklığını yaptık. Helezon bulanıklık arkadaşlar. Bu bunu döndürüyor. Şu bir şekilde var arkadaşlar. Ee, en iyi olsun. Tamam deyin arkadaşlar. Yanlış şey yaptık sanırım ya. Değil mi? Yok. Doğru. Şunu yaptık. İlerleme bu dolsun arkadaşlar. Bekleyin. Gördüğünüz gibi bayağı da bir e, bulanıklaştı. Helezon bulanıklık böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi e, bulanıklaştırmada mercek bulanıklığına bakalım arkadaşlar bir. E, burada gördüğünüz gibi bu daha şey arkadaşlar, yani bunu çok fazla kullanmanızı önermem. E, buradan ayarlayabiliyorsunuz. Sekizgen mi olsun, yarıçapı ayarlayabiliyorsunuz. Altıgende kalsın. Yarıçapı şöyle ayarlayalım. Böyle yaptığınız zaman şöyle biraz bekleyelim. Uygulasın. Bu şekilde gösteriyor arkadaşlar. Yani mercekten bakıyormuşsunuz gibi. Diğer kısmına bakalım arkadaşlar. Filtre, bulanıklaştır. Yani yüzeyi bulanıklaştırma. Yani şöyle göstereyim arkadaşlar. Bunda da çok fazla bir değişiklik olmuyor yani. Zaten bunların çoğunun ne olduğunu ben de çözmüş değilim. Ben sadece Gaussian hareket, hareket bulanıklığını falan gösteriyorum arkadaşlar yani. Onları kullanmanızı daha çok tavsiye ederim. <clears throat> Yani dediğim gibi onlar daha iyi oluyor. Bu da dolsun. Ve arkadaşlar söyleyeyim, bir de bu ders falan şeylerim iyi değil yani. Onu da şimdiden söyleyeyim. O yüzden benden çok bir şey beklemeyin. Bir şey göstermeyi unuttum arkadaşlar. Bu e, neredeydi? Televizyon bulanıklıkta arkadaşlar. Yakınlaştırda var böyle gördüğünüz gibi. Şimdi miktarını biraz daha arttıralım. Bakalım nasıl olacak. Uygulasın. Biraz uzun sürüyor. Bilgisayarınız hızlıysa daha kısa sürer. Gördüğünüz gibi böyle bir bulanıklaştırma oluyor arkadaşlar. Bulanıklaştırmayı azaltabilirsiniz. Azaltayım ben. Bakayım nasıl olacak.
E, tabi önceden yaptığım için bir şey değişmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde bulanıklaştırabiliyorsunuz. Bu şeyler aynı şeyler yani e, resimler için de geçerli olabiliyor arkadaşlar. Tabi bu da niye açık kalmış? Dediğim gibi bu aynı şeyler re-, e, resimler için de geçerli olabiliyor arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer ki videomu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.